FarmerTube ile havalı korna başlıyor.
FarmerTube ile havalı korna başlıyor.
Efendim cümleten hoş geldiniz. Cümleten selamünaleyküm. Vay, bugün açılış Eymen yapmış. Rasim iki de kalma. <laughs> Pardon, evet. Herhangi biri gelmiş. Babişi gelmiş. Merhabalar. Ceydoş'um gelmiş. Reo gelmiş. Aleyküm selam canım. Hoş geldin kuzucuğum. Herhangi biri ben de tanımıyorum. Ben de ilk defa gördüm. Galiba gerçekten herhangi biri. Yani tam olarak ben de çözemedim ama e, şimdilik hayırlısı, bir şöyle girelim.
Lozbik, Lozbik canım arkadaşım. Merhaba merhaba.
Merhaba merhaba.
Ne haber?
İyiyim sağ ol. Sen ne yapıyorsun?
İyi ben de bebeğim. Kutup yıldızım ben. Yan hesap arkadaş. Bu çocuğun kaç tane yan hesabı var? Bu çocuk nasıl bir yancı ya? Ee, efendim Bratislava açılışı yapıyoruz.
Na-
E, ayrıca şöyle yeni gelenler, e, ödemeyi gönderemeyenler şöyle arkadan öne doğru birer kişi like alabilir miyiz?
Y-
Nereden başladık duymadım da.
Bratislava efendim.
Yük aldınız mı beyefendi?
Yük hayır efendim, daha almadım. Şu an tır işi çalıştırdım, ısıtıyorum şu anda.
Yük,
Haluk hoş geldin dostum. Teşekkür ederim, çok iyiyim, sen nasılsın?
yükünüz mevcut değildir diyor.
Evet, çünkü bende de yok. Bizi bilen bilir kardeşim. Aynen, niye kasılıyorsun ki den Reo. Kendisi Rasim'cim. Emre ile geliyorlar ya.
Evet. Şimdi şöyle bir bakalım. Nam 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 nam. Ay. Hadi kaçın şöyle Köln'e doğru bir gidelim. Köln müsün kardeşim? Hadi Köln'e gidelim. Açılışı Köln'e yapalım he. Almanya Köln. Varış noktamız Zıkkım'ın Köln'ü.
Hala yükünüz mevcut değildir diyor.
Ee, benden dızlamaya çalışıyorsan şimdi aldım yükü daha. İyiyim, nar yiyorum. Vay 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 yarasın. Arkadaşlar anlık bilgi veriyorum şu anda, bilginiz olsun. El freni çekikken araç gitmiyor.
Burada burada kutucuğu işaretliyor muyduk? Kendi yük şeyimizi kullanmak.
Ee, kendi dorsen varsa eğer hayır. Evet işaretliyorsun yani.
Hangisini?
Onu ben de unuttum. Ee, only, only, only my dorsey. Bakıyorum. Şey, use current owner trailer.
Sadece onu işaretliyorum.
Hı hı, onu işaretliyoruz. Bir de alttan da işi ala basıyorsun.
Bu arada armut taşıyoruz.
Ee, armutu sen taşıyorsun. Ben kesme çiçek alıyorum hafif olduğu için.
Niye? <laughs>
Çünkü ağır yük devirir. Niye risk alayım efendim? Babisçi, Babisçi tam Cino. Hemen çıktı geldi mekana.
Aldık mı yükü?
Şöyle gelelim. Adam nar yiyormuş. Biz de baba yiyelim. Aha. Elfida da geliyor galiba. Hazırlanıyor şu an. Şöyle yanaşalım.
Yükü almadı bu.
Aleyna Hanım. Tuana da gelmiyor bu aralar. Bizim pembe kimlikli sürücü sayımız artıyor. Hadi bakalım şöyle yavaştan hazırlandık. Yükü taktım. Ee, yük alacak arkadaşların dikkatine. Ee, overlock makinesi ayağınıza geldi. Kahve farmı bardağıyla içilir. Sese gelen abim sen de hoş geldin. Adını unuttum diyor. Volkan Volkan. Doğrudur. altı ayda bir geldiği için Rasim'cim unutulur.
Aa.
Biz de unutuyoruz arada. Oh nasıl giydirdim ama ya. Of.
<laughs>
Huzur doldum resmen.
Sesim geliyor mu sesim?
Geliyor geliyor.
Tamam.
Eymen Menemen sensin değil mi?
Diyoruz.
Evet abi.
Melem Melemem.
Araç geliyor bir tane. Şu gelen araca yol verelim. Teşekkür ederim Rasim'cim. Barney mi? Barney mi? Barney.
Bonsi sinyalin yok mu? Mal. İnsan bir sinyal verir. İnşallah bizden değildir şimdi. Giydirdim ya, kesin bizden çıkar.
O büyük ihtimal bizden ya.
İnşallah <laughs> bizden değildir. Ayaküstü giydirdim.
Var.
<laughs> Geçen öyle bir de birine giydirdim. <laughs> Ayıp olmuyor ama ben yayından geldim diyor. <laughs> Armut taşıyan arkadaş armudun iyisini kim yer? Ben yerim tabii ki. <laughs> Ayılar yer yani. Nasıl giydirdim geçen ama ya.
Bu şirketi çok mu?
Niye? Şirket çok basit değil mi?
Evet, ben yükü nereden alacağım onu bulamadım şimdi.
Arkaya dolanacaksın hemen soldan.
Dönüyorum. Ha. Aa, buldum, tamam.
Ya ama lütfen bak, babaanne dedikçe sen de yani.
<laughs>
Şu gelen Barzo gibi mi geliyor? O bana öpücük atan Eymen mi? Volkan'dır.
Yo, ben daha yük, yükümü almadım ki. İftira.
Sen daha yük alıyorsun.
Evet.
Hayırlı işler. Arkadaşlar yeni gelecek olanlar bizi Viyana'dan yakalayabilirler. Viyana'dan geçeceğiz. Yavaş gidiyorum babaanneler yetişsin diye.
Ha ben dörtlüm yaptım.
Babisçi de ileride bizi bekliyormuş. Volkan'ın bastonla geldiğini bildiği için adam ileride sağa çekmiş, yola çıkmış.
<laughs>
Küçük küçük gidiyorum şöyle.
Yani otuz, otuz beş ay ol- ol- olunca yük işarette alırken biraz sıkıntı yaşadık.
Üçteyim. Bilemem artık. Biraz yaşlandım. Biraz yaşlandın sen.
Oha, bu kim? Bamsi burada.
Düğün, Mardin falan. Kim burada?
Bamsi burada.
Demek ki o bizden değil. Korna o kadar optimize ki. Ben basıyorum ama aynı zamanda ben basmıyormuşum gibi. otuza çaktım aracı şu an. Çok sakin. Tatlış tatlış gidiyoruz biz şu anda. Tam otuza sabitledim aracı. yedi yüz yetmiş yazıyor ama araç normalde beş yüz altmış. <laughs>
Sen küçülttün mü şeyi, motoru?
Motoru küçülttüm.
E, dedim ki erkek adam dedim öyle full motor kullanmaz dedim. Viyana deyince aklıma milli takımımızın Viyana'ya gidiyoruz. Viyana'ya açın kapıları sözü geldi aklıma. Ertaş Şener abimiz de yanılmıyorsam iyi gidi günler iki bin sekiz özledim o yılları, gerçek futbolu. Ben de öyle deyince bir an aklıma şey geldi. Hababam sınıfı geldi. Bilmem ne devlet başkanlığı Uganda mıydı? Uganda devlet başkanlığı karşılayacağız. Aç kapıyı Veysel Efendi.
Vabisçi öyle bir geliyor ki.
Babişçi askerden yeni gelmiş gibi saldırıyor vallahi. Yo o ne alaka? Hemen defansa geç hemen.
Hızlanabilirsiniz, geldim.
Hemen yo o ne alaka? Bok alaka ne oldu? Benim de aklıma o geldi. Ne oldu? Bozuldun mu? Ne oldu? İnatçı keçi. Rasim beni de banlayamıyor ya şu an, kuduruyor böyle. Kuduruyor şu an. Sinirleniyor. Beni normalde banlar, normal bir üye olsam şu an banlayamıyor. Kuduruyor şu an. Hayır, işin kötüsü yazın da yok. Yazıdan da banlayamaz. Oraya da nişanlamak. Kudur! <laughs> Efendim hissediyorum like'larını atmayan birileri var hala. Ücretsiz e, yayın izleyen lütfen birileri like butonuna osturabilir mi? Pardon, ısırabilir mi? Menemen'i ben tanımadım abi. Hacı Menemen senden bayağı eski. O bizim efsane bebişimiz. O çok çok eski. Öyle böyle değil yani. Bir yıldır falan gelmiyordu ortalama. Neden? Çünkü bebeğim derslerine odaklanmıştı. Benim favori ekiplerden. Ay, favori bebişlerden benim kanalım. Efendidir, usludur, küçüktür aynı zamanda minik bir kardeşimiz olur kendisi.
Kim?
Eymen. Bir saygısızlığı olmaz, edepsizliği olmaz. Oyununa gelir gider. Bana ta bir buçuk sene önce dedi ki Can abi dedi ben dedi çok yol yapamıyorum, derslerim var. Ama dedi sırf sana dedi destek için dedi T B şirketine gelmek istiyorum dedi. Beni atmazsan geleceğim dedi. Tabii ki gel dedim. Ki yarıştığımız ayda elinden geleni yaptı ha bu ara. Hedefi hedefi deldi geçti. Ondan sonra okul açıldı, geri derslere odaklandı. Dedi abi ben dedi derslere geri dönüyorum, haberin olsun. Tamam kuzum dedim. Arayı dedi düzeltince sıkıştırınca gelirim geri. Sözünde tuttu, geldi geri. Bravo be diyor. Adam gibi adamdır. İnşallah bundan sonra da olmaz. Aferin, onu takdir ediyorum kardeşimize, helal olsun. Adamdır Eymen, adamdır, severim.
Ne demek?
Oy. Eymen'le Yavuz'un çok iyi anlaşacağını düşünüyorum. İleriden sağdan gireceğiz. Haberiniz olsun, sakın düz gitmeyin. Lan kasaptan hep alışkanlık ya. Yol söylüyorum. Ilık yük almadığı için sürekli yolu kaybediyor.
Navigasyon. <chuckles>
Bir de artistlik yapıp önden gidiyor.
Basıp gidiyor.
Ee, gelir biraz sonra. Arkamdan konuşmayın diye. Chat'i görüyorsa ona da selam olsun. Ben söylüyorum ya abi, sahipsin. Bak Yavuz'dan şüpheliyim. Yok yok, Yavuz da adamdır.
Bugün sana ceza keseceğiz.
Nasıl yani?
üç dakika geç kaldın.
Ee, olur. Zaten geç kapatıyorum ki.
<laughs> on bir.
Abartmayalım da.
<laughs>
Normalde zaten onu geçecek şekilde ayarlıyorum hep yayın kapanışını.
Ee, o zaman on bir.
Ay, nasılsa on bir de onu geçiyor diyor ne?
Ee, on bir de onu geçti.
Ben zaten buradayım, niye arkamdan konuşmayın diyeyim. Sen değil la, Yavuz Yavuz. Yavuz diyorum. Ben pardon şey ne? Ben kimden konuşuyorum ya? O kadar çok kişinin arkasından konuşuyorum ki. Kim arkamdan <laughs> konuşmayın diyor diyeceğimi şaşırdım.
<laughs>
<laughs> Ee, kimin arkasından konuşuyorduk? Ya, yok kasap kasap. Kasabın doğru. Aynı anda kaç kişiyi salladıysam birden kişiler karıştı.
Uf.
Reo nerede? Ha geliyor tamam. Reo, Reo dibimdeymiş. Ben de geliyor diyorum. Hatta önümdeki mi lan Reo? Reo önümdeymiş lan, kör gözüme. Reo kusura bakma, ben gözlük takıyorum bebişim arada biliyorsun. Abuzer kömürcüye bağlıyorum. Sağ sinyal veriyor. Muhtemelen yakıt alacak Reo. Ama o gidiyor mu?
Yakıta mı giriyoruz?
Evet. Şöyle yavaşlayalım hafiften. Sadece ben değilim onu diyorum. E, tabii ki yani Rasim'cim, ben bilirsin arkadan konuşmayı severim. Gıybet, dedikodu, fitne, fesat.
Olmazsa olmaz.
Benim vazgeçilmez. Hani böyle en sevdiğiniz özellik. Mesela iş yerinde iş başvurularında soruyorlar en sevdiğiniz özelliğiniz. Ortalığı karıştırırım, arkadan konuşurum, dedikodu yaparım, laf taşırım. Bir patronun en sevdiği personel tipi. Bir yalakalığı beceremiyorum. Onu da öğreneceğim inşallah. Volki bugün Kayseri'ye bir geçirdim.
Nerede?
Kredi kartımda. Ufak bir altmış bin T L yazıyor şu an Kayseri'nin <laughs> harcamalarında.
<laughs>
<laughs> Şöyle küçük bir altmış bin T L yazıyor.
Ne aldın öyle?
Oh, ama, ama taksitle aldım.
Ne aldın öyle?
Vicdanlı bir insanımdır.
Altıya da böldüm hani onu da bırakmadım. Ekran kartı aldırdım.
Oo.
Kendime değil onu aldırdım.
<laughs>
Kaç aldınız abi?
altmış.
Güzel.
beş bin yetmiş Ti aldırdım kardeşime. beş bin yetmişli sistem topladık I C'ye.
Şu an bendekinde.
Ekran kartı Coiwine yapıyor böyle. Hafiften hafiften ses veriyor. Abi beş saniye imdat çeker misiniz? Çektim bile. Ondan sonra dedim hacı gönderek servise. Ay servis de ekmeğimize yan sürmüş. Hiç bizi arayıp sormuyorlar. Güzelce termal macun falan değişiyorlar. Kartı geri gönderiyorlar. Kart bir geliyor, ses devam ediyor.
Oh.
E, haber hani biz ürün bizim falan.
Sıfır alındı filan.
Ha, e, biz değiştiğimiz için problem yok. E, dedim ben bunu satmak istesek ne olacak peki? Hani bunu, bunu mu öyle diyeceğiz? Yani M S I açtı problem yok mu diyeceğiz? Kim inanır buna? Ondan sonra aha Tomik ne yapmış? Level iki yayın görüntüsü. Vay adamın dibi. Hayırlı olsun. Ondan sonra aleykümselam Tombik'im hoş geldin bebeğim. Ondan sonra vay efendim ee, biz bunu değişemeyiz dedim. Değişeceksiniz yani dedirdim ben. Ben Kayseri diyorum, Kayseri onlara diyor daha doğrusu. Değişeceksiniz dedik. Abi ayak numaran kaç? Ayak numaram kırk beş buçuk. Ondan sonra kem efendim, küm efendim, şöyle böyle. Neyse bir şirkete yatmış sonra.
Hı hı.
Ben o kadar para verdim dedi. Beni dedi bilgisayardan mı? Abi yayın droplu. Ya şimdi içeridekilere de arkadaş telefonu bilgisayara bırakın demeyle olmuyor ki ya.
Bende normal ya.
Yo yo iki tane drop vermiş, doğru söylüyorlar. Şu fanı aktifleştireyim.
Ha, bana denk gelmemiş.
Dur, şu mouse'u çekeyim. İnşallah düşmem sandalyeden.
Oo. Oo.
Şey bana biriniz galiba
Oo. <laughs> Vabis.
Devam devam. Kıl payı geçtim aradan.
bana biri fortladı değil mi?
Vabis sana çarptı. Vabis sana çarptı. Ben Vabis'e çarptım.
Hala drop var, sakın gelmeyin.
Vabis iyisin değil mi? Düzelebiliyorsun. Heh, tamam.
Ben kıl payı aradan geçtim.
Ha bir, bir tane drop çakmış, pardon, tamam. Lan ne oluyor? Fix devam. <laughs> Tamam tamam şu an artık geçti gibi bir şey arkadaşlar ama aa bu ne lan?
Ya ben şimdi bu U S B'yi bir daha çekersem çok problem olur mu acaba? Deneyelim mi?
<laughs> Bilmiyoruz, biz bayağı bir gerideyiz.
Eyvah eyvah, yayın ölüyor. Kaç bir tane abi? Bakıyorum. Hayır, bir tane vermiş Rasim. O gerisi bilgisayarın takılması. Yayının drop'u değil o bebişim. Alttan birisi şöyle karşı yola gidiyormuş. Bak şimdi denk geldim. Ay, köprünün altından yol geçiyor. Ben dedim ki birisi kesin beni drop'tan karşı yola uçtu. <laughs> Ve orası yolmuş.
<laughs>
<laughs> Kaysıcım tuf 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 yazmış Kaysıcım da.
Da da Vabis'le ikimize geçirdin.
Nereden yakalarım Can abi? Bebişim, e, Salzburg'a ışınlanıp acele edersen yukarı mavi üçten yakalarsın. Kaysım'ın tuf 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 tufunu da sabitledim. Tuf tuf tuf. Ey günler. Çok özür dilerim arkadaşlar. Abo yayın çok kötü mü? Hala mı kötü lan? Ya bir tane daha kar atlamış ya. Of. Yayın G G.
Bence abi biz bir sağa çekelim.
Bir res atayım mı?
At istiyorsan.
Hem bilgisayar hem yayına ne diyorsunuz?
Bilmem.
Bir şey fark eder mi?
Ee, yani yayına haricinde etmez. <laughs> Yani düzelme yönünden evet umut var. Abi, muhteşem fanımı da taktım ama etkileyeceğini zannetmiyorum. Allah belanı versin TürkSat bu ara. Şu TürkSat'tan birisi çalışıyorsa denk gelen akrabası, eşi, dostu olan en azından şu rezaleti iletsin. Bak evime karşı TürkSat dolabı var. Aynı sokaktayız. Aynı caddedeyiz. TürkSat dolabıyla karşılıklıyız. Böyle bakışıyoruz. Oradan buraya bir G-Phone yapamıyorlar. Çalışma sıramızda şu anda işlem olduğu için sıra size geldiğinizde haber vereceğiz. Salağa diyorum ki ben G-Phone'lu fiber istiyorum. Çok basit. Ee, bir iletişim bilgilerinizi verirseniz eğer, ben diyorum adresimde benim fiber yok, bir yaparsanız. İletişim bilgilerinizi veriyorum. Evet adresinizde fiber yok. Evet gerizekalı, ben de sana onu söyledim. Adresimde fiber yok.
Abi bizim köyde bile fiber var. Hem de bin megabitlik.
Ya hemen yarama basma oğlum. Benim işte burası köy değil, bir de yersen Ankara'nın ortası.
<laughs> Aynen öyle.
Merkezi yani hani ama işte aleykümselam Bekocuğum, hoş geldin bebişim. Hala devam ediyor mu? Bir şey değil mi? Eğer benim telefondan gördüğüm görüntüyse evet, durun arkadaşlar, çok acil. Şurada hemen bir sağa çekin. Çok acil sağa çekiyoruz. Çok acil sağa çekiyoruz. Aşırı hem bilgisayarı kapatacağım, açacağım, hem de modemi resetleyeceğim. Bak yayına gelince